Onlar kibar insanlar. Hadi.
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte benim eski ve yeni halimi göstereceğim şimdi size. Evet. En eski halim. 6 Şubat 2017'de çekilmiş. O videoyu babam çekti, benim doğum günü. Bu en eski. Şimdi buna geçiyoruz.
Eğer yarı olduysa başım büyük belada.
2021'de çekildi.
Komik olan ne? Baban nerede?
Gittik. Şimdi bayağı öne gittik. Çoğunluğu atılmamış. Şimdi buna geldi. Mesela bu atılmamış ama ben atılmış görüyorum. Bu benim az yenileşmiş yani. Gittikçe abonem de çoğalıyor ve daha çok sevilmeye başlıyorum. Ondan sonra bu. Bu sesli bir video. Size gözükmüyor ama bu benim diğer halim. Şimdi biraz daha sanırım şu kilitli alanlar dünyaya dönecek. Şimdi buraya geldi. Ertan'da.
Yanında Ertan var. Hoş geldin Ertan. Bekleyelim.
Ondan sonra bu ve ondan sonra sonunda benim herkese görünen videolarım. Ben canavar değilim şarkısı. Altında dünya var. Yorumlar kapalı. Bunu izleyenler var. 28 izliyor. Bunu da gördü. Bu benim gerçek yüzümü gösterişim videomda. Ondan sonra gittim gittim. Karakter mi geliyor? Bunu da göstereceğim size. Yine de. Tabii bu hesabım gitmişti, alabildim. Gidip 6 yazdı, aksesuar çıkmıştı ama. Onu geri al. İstersen de neyse. Ondan sonra gittik gittik. Lip Huggy Wuggy 3'e kadar bölüm yaptım. En çok bu izlendi. Eskiden en çok izlenen videom buydu. Bu oldu dedim ya. Buydu. Ondan sonra gittik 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 gittik. Ha bu. Babamın annemin kız eşi. Bunu izleyeceğim. Ben bunda bayağı gülmüştüm. Babamın şapkanın çıkışını.
Ulan oğlum silah göstereyim. Alsana kutu eline.
<laughs> Bana geldiniz. Evet. Ondan sonra şeye doğru gittik. O gidiyor. Bu.
Bunu beğeneyim. Şimdi bunu telif yemişim. Bunu fark ettim. Arkada bir arka plan olduğu için. Aa, bu 801 izlenme olmuş. Bu video. Bakın. Ondan sonra ikinci ve rekorum bu olmuştu. Ama en büyük rekorum gideceğim şimdi. Bundan önce şimdi buna geldik.
I love everything.
Mesela bu şu mavi olan mavi. Gerçekten niye koydum merak ettim. Ondan sonra beni burada 21 abone yapmış.
All my friends are toxic, ambitionless, so rude.
2 ay önce çektim. Mesela bu. Ve ikinci en çok izlenen video.
No, no, me, no, me, no, no, me, no, no, me, no, no, me, no, me, no.
Bunu izleyeceğim. Bu kadar. En çok izlenen video.
Hokkabazlar bizimle anlaşamazlar, korkaklar onlar.
Kaç adet? 5 var. Bu.
O zaman tam bir ezikmiş.
En çok izlenen ve en çok like ve yorum alan videom 74 lira. Ondan sonra gittim gittim gittim. Combat bölüm 3'e kadar. Combat ilk bölümünde yorumlarım açılmıştı. Eski ben gibi. Ondan sonra bayağı gitti. Bu 7 gün önce çekildi.
Step
Fork yapmıştım ve
Arkanı dön.
tamam. En son bu şarkıda ve ilk bugünkü videom. Bu da ilk, bu da yeni 3 dakika önce.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tom of the Mask'in sırlarını göstereceğim size.
Ne gizemlerini çek. Yorumumu da yazayım da. Şimdilik bu kadar.
Sırlarını, hikayesini bilmiyorum ama sırrını biliyorum.
Şimdi
Mesela gizemleri
bu
gibi. İnternetimi kapatacağım ki reklam gelmesin.
oradan milyon
Kapat interneti.
milyon.
Tamam. Çoğunluğu oyunların içinde, çoğunları arkada da, çoğunları da içinde dışında, yani her yerinde kimse fark etmiyor galiba.
Ay. Ha, devam etti.
İlk önce sizlerle arkadenin gizemlerini göstereceğim.
Ha, olmadı mı kardeşim?
Çoğunluğu
Arkada da gerçekten değişik bir şeymiş. Evet, videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bundan sonra Granny videomu çekeceğim tabii dedikten sonra. Bay bay. Aa. Oldu be. Neyse ben yukarıdan kapatırım ben de.